<laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Fazla mı alkışladım? He? Ne diyorsunuz? Aa. Ay, ne oldu ki anlamadım. Bir önceki videoda dışarı çıkıyoruz demiştim. Ve çıkıyoruz işte. Montumuzu giyelim arkadaşlar. Yes ya. Kardan adamıma bakalım. Tamam mı? Hop. Hop. Gelin atkı seçelim bana. Bana atkı seçelim. Şu atkı olsun, kardan adamıma taktım. Bence de bu atkı olmalı. Ben takayım. Şu takamadım mı? Ay aman bundan da bir şey olmaz. Olmuş mu? Olmuş olmuş. Değil mi olmuş? İnelim o zaman. Aşağı, aşağıda kapının önünde asansörde görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar. Şu an çıktım. Terliğimi giyiyorum. Şöyle. Ay arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkacağım. Bu ne be? Ne olmuş ya? Kapıyı aralık bıraktım orada. Asansöre binmeyeceğim. Merdivenle gideceğim. <laughs> Çünkü zaten yakın. Biz, biz üçüncü kattayız. Arkadaşlar ben taşındım. <laughs> O yüzden artık eski evimizi göremiyorsunuz. Ee, videoda çekmiştim. Ama ya bir sürü videom var burada. Ama taşındım diye bir video çekmedim. Çekemedim. Şimdi gidip bakacağım kardan adamıma. Siz de yakından göreceksiniz. Kapıyı kapayalım. Bu kimin? Biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Burası. Arkadaşlar buraya basmışlar. İşte burada. Yeniden yapmışlar. Ama düzgün yapamamışlar işte. Arkadaşlar düzgün yapamamışlar. O yüzden ben düzgün yapacağım. Nereye koyayım kamerayı? He. <laughs> Çok heyecanlı. Ne heyecanlısı? Hiç heyecanlı değilim. Cidden düzgün yapamamışlar. Şunu alalım. Oo. <laughs> Kafayı da alalım. İlk vücudu düzgün koyalım. Sonra kafayı kafayı ko koyarız. <laughs> Aslında düzgün olmuş ama vücudu yamuk olmuş. O yüzden vücudunu düzelteceğim ben de. Kim yaptıysa teşekkürler bu arada. Gerçi bu videoyu izlemedi kesin. Ellerim dondu. Keşke eldiveni alsaydım. Şimdi kafaya koyacağız. Koydum. Of, yeniden yaptım kardan adamımı, nasıl? Şimdi şapkasını da taksın. Evet, daha üşümesin, donmasın. Hop. Şapkasını da taktım da. Sanki bu sefer de yamuk mu gözüküyor ne? Aa! Arkadaşlar koptu. Gözü de yamuk olmuş. Gözünü yeniden yapmışlar herhalde onlar. Kim yaptıysa. Ben de bilmiyorum kim yaptığını. Ben yıkıldığını bile görmedim. Daha yeni gördüm. Bir önceki videoda gördüm. Yıkıldığını. Dermişim bir önceki videoda. Ben düzeldiğini gördüm. Çoktan görmüştüm ben yıkıldı. Ne oldu şimdi? Olmadı. Arkadaşlar olmadı. Garip oldu. Tamam şimdi oldu. Size göstereyim mi? <laughs> Çok tatlı. Hadi fotoğraf çekelim. Ya çekemedim ki.
Olmadı. Biraz şapkanı geri al. Arkadaşlar. Ne oldu ki şimdi? Ne oldu ki? Tüh, gözleri yok. Gözleri nerede? Gözleri yok. Buldum. Diğeri yok arkadaşlar. Diğer gözü yok. Arkadaşlar diğer gözünü bulamıyorum. Bana yardım edin. <coughs> Diğer gözü yok. Ne yapalım? Diğer gözünü bulamadık. Biz de düğmelerden yaparız. Düğmelerden göz. Ne güzel. Yani düğmelerden göz. Yani çekirdekten göz. Şimdi alamadım. Oldu. <laughs> Buldum arkadaşlar. Ay, arkadaşlar. Havucu düştü. <laughs> Yaptım. <laughs> Gördünüz mü? Hop. <laughs> Çektim. Ama şapkası yamuk olmuş. Düzelttim şimdi. Ay. Çektim. Çok güzel. Gelin biraz da diğer taraflara bakalım. Gidelim, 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 gidelim buraya. <laughs> Hop, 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 hop. Arkadaşlar aşırı iyi. Slop, slop, şlop, klop, çlop. Bakın. Clop, klop, şlop, tlop, plop. Çart, çurt, çart, çurt. Terliğim kar doldu, çorabım ıslandı. Aynı öykü oldum. Burayı editliyorum. Aa, aynı öykü oldu.
Arkadaşlar geçen ne oldu biliyor musunuz? Düştüm buradan. Bak şuraya ayağımı basmıştım, tamam mı buraya? Düştüm, kaydım, düştüm. Burnum kafamı vurdum. Nasıl becerdiysem. Evet. Böyleydi. Kardan adamın yanına gidelim. <coughs> Uy, uy, uy. Uuu, kar çok güzel. Aa, arkadaşlar kar çok güzel. Yiyin hadi. Tak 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 tak. Şuradan kar alıp yiyebilir miyim? Ben yerim. Ama sizi bilmem. Alayım mı? Nasıl alacağım? Alırım işte bir türlü. Şöyle beni görüyorsunuz değil mi? <laughs> Ya ne oldu arkadaşlar? Hayır. Şu anda geçti herhalde. Hop, buradan devam edelim. Aa, aldım o. Az önce biraz ıslandı da. Şimdi oradan kar alacağım. Ama sizi şöyle koyayım. Beni görmüyor olabilirsiniz. Şimdi yok. Şimdi şimdi oldu mu? Aa, ne yaptım ben? Arkadaşlar. Aa. Şimdi dur, buraya çıkacağım. Tutayım. Bir dakika. Şurayı da tutayım. Arkadaşlar. Aldım da az aldım. Şimdi bunu yiyeceğim. Ya ben yemek için almıştım da. Şarj da azaldı. Aldım. <laughs> Aynen. Güzel. Eve gideceğim. Eve gidelim. Dondum çünkü dondum dondum dondum. Dondum arkadaşlar. Gerçekten dondum şu an. Aşırı üşüdüm. Kapı da zor kapanıyor böyle. Asansöre binelim. Hiç merdiven çıkacağım. Hiç merdiven çıkamam şu an. <laughs> Bas çağırdım. Geliyor. Oo, dondum dondum. Dondum arkadaşlar. Cidden çok üşüdüm. Hadi açıl. Gidiyoruz. Arkadaşlar aşırı üşüdüm. Bakar mısınız tipime? Gidiyoruz. Oh, çok yoruldum. E, yorulmadım ama üşüdüm işte. Geldik sonunda. Bu sönünce geldik. Evet. Şimdi kapı açıldı. Ve içeri gir diyoruz. Buraya ne olmuş ya? Ne yapmışlar? Asıl buraya ne olmuş? <coughs> Evet arkadaşlar geldik. Dışarısı güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Evet. Daha fazla bunun gibi yorucu şeylerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve tüm tuşuna basmayı unutmayın. Eğer tüm tuşuna basarsanız gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. O zaman görüşürüz canlarım. Bay bay. Aa, bay bay yapamadık. Bay bay.